Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşede yazılı olan abone ol yazısına tıklayarak tamamen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirerek yayınlayacağım tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız çok kıymetli. Bunun için şimdiden hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlere bu güzel modelin yapımını anlatmaya çalışacağım inşallah elimden geldiğince. Bu oya baş tacı oyalar sayfasına ait tasarım bir modeldir. Tek sırada ilerliyor. Oldukça gösterişli bir model. Uzun süredir böyle yapmak istediğim bir modeldi. Şöyle şu an elimde çift renkli bir yazma var. Reya'nın çift renkli bir yazması hanımlar. Bu yazmayı böyle hanımlar yazma işiyle uğraşanlar bilirler. Şal desen yazmadır. Bir tarafı bu şekilde hanımlar böyle kırmızıdır. Burada kameranın ışığından kaynaklı böyle koyu bir turuncu gibi çıkıyor ama değil. Aslında çok güzel bir kırmızısı var. Bir tarafı şöyle kırmızı, bir tarafı şöyle siyahtır. Bu modelde hanımlar çift renk uygulama yapacağım. Bu tarafını siyahla işledim. Kırmızı boncuk kullanacağım. Kırmızı tarafını da kırmızıyla işleyip siyah boncuk kullanacağım. Daha kolay, daha doğrusu siyah biraz böyle kamerada gösterimde daha böyle daha doğrusu kırmızı daha anlaşılır olabileceği için ben kırmızı ile işleyeceğim ama siyahla da işledim. Siyah olanı da görün istedim hanımlar. Gerçekten çok zarif, her renge yakışan bir model olduğunu gösterebilmek için de siyahı da işledim. Yazmamın şöyle kenarını iki zincirle tığladım. Yani illa iki zincirle tığlamanıza gerek yok bu model için. 3 zincirle de tığlayabilirsiniz. 3 zincirle tığladığınız zaman mesela ben şu aralarda iki çiçek arasında 4 tane tığ battı boşluğu bırakmışım. Sizler 4 tane tığ battı yerine 3 zincirle tığladığınız zaman 3 tane tığ battı boşluğu bırakabilirsiniz. Böylece arası, iki çiçeğin arası güzel ayarlanır. Tığım 22.05, her zaman 22.05 numaralı tığımı kullanıyorum. Boncuklar kristal boncuk hanımlar. Bunlar dizi halinde satılıyor. Ben bu model için 4 dizi ip aldım. Yani çok olmadı aslında ama 5 TL'ye almıştım bir dizisini. Fakat şu anki fiyatını tam olarak bilmiyorum. İpim altın başak. Kırmızı ipimi de göstermek istiyorum sizlere. Kırmızı ipim de Leylak marka 328 numara.
Kırmızı tarafında da hanımlar böyle bu şekilde siyahını kullanacağım. Gördüğünüz gibi iki boncuğum da kristal. Bu boncuklar hanımlar basık kristal, bir de dikey kristal var. Eğer bu boncuğu alacaksanız alacağınız yere basık kristal 3 mm olarak söylerseniz satın alabilirsiniz. Ama illa bu boncuktan kullanmak zorunda değilsiniz. Cam boncuk da kullanabilirsiniz, kristal boncuk da kullanabilirsiniz, inci kullanabilirsiniz. Yani gerçekten harika bir model. Açık renk yazmalarda özellikle inci çok yakışır. Oyamızın yapımına geçelim. Aklıma geldikçe böyle bilgileri sizinle paylaşacağım inşallah hanımlar. Kırmızı ipimi elime sardım. Bu şekilde hanımlar ipimi kıvırıyorum. Bir zincir çekerek tığımda sabitliyorum. Bu şekilde hanımlar başlangıç kısmını da göstermiş olacağım sizlere. Herhangi bir tığ battının içerisine giriyorum. Bir sık iğne yaparak tığ battı da sabitliyorum. Bu şekilde. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Tığıma 3 kere doluyorum. Tekrar aynı tığ battının içerisine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde 5 kere de çıkararak dolgumu yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Tekrar tığıma 3 kere doluyorum. Şu boncuğumu akıtayım. Tekrar 3 kere doladım tığıma. Dolgumun hanımlar şöyle üzerine dolgu yapacağım. Tekrar bir dolgu daha yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde bir dolgu daha yaptım bu şekilde. Boncuğumu alıyorum. Boncuğumu şöyle bir zincirle sabitliyorum. Şöyle hafif arkaya itiyorum. Dolgumun arasına böyle bir sık iğne yaparak boncuğumu sabitliyorum. Tekrar tığıma 3 kere doladım. Aynı dolgu üzerine tekrar önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olacak şekilde ikinci dolgumu yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Dolgumun arasından girdim. Sık iğne ile kapattım. Tepede pimpirik yaptım. Tığıma 3 kere doluyorum. Aynı dolgu üzerine önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olacak şekilde 3. dolgumu yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Dolgumun arasından girdim. Sık iğne ile kapattım. Tepede pıtırcık yaptım. 1, 2, 3 kere doladım tığıma. Aynı dolgu üzerine tekrar önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde dördüncü dolgumu yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim.
Dolgumun arasından girdim, tepede pıtırcık yaptım. Tekrar tığıma 3 kere doluyorum. Aynı dolgu üzerine önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olacak şekilde 5. dolgumu yaptım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Dolgumun arasından girdim, sık iğne ile kapattım. Pıtırcığımı yaptım. Tığıma 3 kere doladım. Aynı dolgu üzerine tekrar önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde 6. dolgumu yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Dolgumun arasından girdim. Bu şekilde hanımlar pıtırcık yapıyorum. Toplamda hanımlar bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane pıtırcığımız oluyor tepede. 1, 2, şöyle yapayım daha anlaşılır gözüksün. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. 1, 2, 3, 4 tane tığ battı boşluğu bırakıp 5.ye bir sık iğne ile zincirimi birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir yaptım. Oyamın ters tarafına dönüyorum. En sondaki şu pıtırcığın içine girerek sık iğne yapıyorum. 8 zincirimi birleştiriyorum. Bu şekilde. Daha sonrasında oyamın düz tarafına döndüm. Zincirimin üzerine bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 kere tığıma doladım. Zincirimin üzerine önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde ilk dolgumu yapıyorum. Boncuğumu aldım. Bu şekilde bir zincir yaparak sabitliyorum. Hafif şöyle parmağımla geriye ittim. Dolgumun arasına bir sık iğne yaparak bu şekilde sabitliyorum. Tığıma tekrar 3 kere doluyorum. Aynı zincirin üzerine önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olacak şekilde ikinci dolgumu yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Dolgumun arasından girerek tepede pıtırcığımı birleştiriyorum. Tığımı 3 kere doluyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde 3. dolgumu yaptım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. Aradan girdim, sık iğne ile kapattım. Tığımı 3 kere doladım. Tekrar zincirimin üzerine önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olacak şekilde 4. dolgumu yapıyorum. 4 zincirimi çektim. Aradan girdim, sık iğne ile kapattım, pıtırcığımı yaptım. Tığıma 3 kere doluyorum. Aynı zincirin üzerine önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde 5. dolgumu yaptım. 4 zincirimi çektim. Aradan girdim, sık iğne ile kapattım.
Tığıma tekrar 3 kere doluyorum. Aynı zincirin üzerine önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde 6. dolgumu yaptım. Tekrar 4 zincirimi çekiyorum. Aradan girerek sık iğne ile kapatıyorum. Bu şekilde 6 tane dolgumuzu tamamladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Bu zincir eliniz gevşekse 7 çekin, çok sıkıysa 9 çekin hanımlar. 1, 2, 3, 4 tane tığ battı boşluğu bıraktım ve 5.ye sık iğne ile birleştiriyorum. Oyamız hanımlar bu şekilde devam ediyor. Daha sonra şunu da göstereyim tekrardan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Oyamın tersine dönüyorum. En sondaki pıtırcığın içerisine girerek sık iğne ile birleştiriyorum. Oyamın düzüne dönüyorum. Zincirimin üzerine bir sık iğne yapıyorum. Daha sonrasında tekrar hanımlar 6 zincir, bir dolgu ve boncuğumu kilitliyorum. Oya bu şekilde ilerliyor. Başlangıç kısmı ve devamı hanımlar bu şekilde oluyor. Ben birkaç tane daha işleyip geleyim. Şöyle kamera arkasında biraz daha ilerlettim ben. Keşke yazmanın rengi olduğu gibi görünse ama görünmüyor maalesef ışıktan kaynaklı. Çok güzel bir kırmızısı var oysa. Kırmızısı hanımlar işte bu şekilde, kırmızı kenar bu şekilde. Şöyle siyah kenarı da göstermek istiyorum sizlere. Şöyle siyahı da görmeniz için getirdim. Bakın hanımlar bu şekilde çift renkli yazmamda bu şekilde bir uygulama yapacağım. Böyle bu halini hanımlar Instagram sayfamda paylaşacağım. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Aslında şöyle desenli kısmını da şöyle getireyim hanımlar. Şöyle bir şey yapın. Böyle de bir bakmak isterseniz bu şekilde de bakabilirsiniz. Çok yakışıyor hanımlar böyle çift renkli yazmalara. Farklı farklı boncuklar işlemek çok güzel oluyor. Ben de bu şekilde bir uygulama yaptım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım benim hoşuma gittiği kadar sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen hanımlar beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Çok kıymetli beğeni ve yorumlarınız. Bu şekilde destekleriniz çok motive edici oluyor. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Umarım anlaşılır, anlatabildiğim bir video olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın hanımlar.